Şu adam gibi gailesiz olmak istiyorum ya. Hiçbir derdi, sıkıntıyı düşünmeden ekmek elden su gölden geçinip gitmek istiyorum. Hiçbir derdi, sıkıntıyı kafaya takmadan. Yan gelip yatmak istiyorum. Adamdaki keyfe bakın. Biraz evvel yanıma geldi, yemek istedi, yemek verdim. Birazını yemiş, birazını bırakmış, gitmiş oraya yatmış. Verilen yemeği bile yemeğe tenezzülü yok adamın ya. Pıs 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 pıs. Sen niye yemeğini yemedin? Oraya bırakmış gitmişsin. He? Ne kadar ayıp. Öyle şeyler yapma. Çocuk. Her gördüğün yere de yatma öyle. Tamam mı? Biraz gez dolaş ya. Bahar mevsimindeyiz yani. Öyle yatıp durma. Oh, şimdi de tavukların suyundan suyunu da içti. Diyorum ya işte ekmek elden su gölden geçinip gidiyor diye. Allah bu kediye imreniyorum ben ya.